Beko ile bir tabak lezzete hoş geldiniz. Çocuklarınız okuldan geldikten sonra atıştırmalık yemek istiyorlar. Siz de gönlünüz rahat bir şekilde sağlıklı, lezzetli, tatlı mı tatlı, soğuk mu soğuk bir dondurulmuş yoğurt yapmak istiyorsunuz. Buyurun efendim, yardımcı olalım. Bugünkü yardımcım Beko Yoğurt Chef Probiyotik Yoğurt ve Kefir Makinesi. Probiyotik özelliğinden sonra tekrar tatlıyı seçiyorum ve Beko Yoğurt Chef beni adım adım yönlendiriyor. Diyor ki sensörü takalım. Ve şimdi sütü eklememi söylüyor. Maya ekleyeceğiz. Bu arada şunu da hatırlatalım ki Beko Yoğurt Chef ile elle mayalamaya nazaran altı kata kadar daha fazla probiyotik içerikli yoğurt elde edebiliyorsunuz. Ve tek yapmanız gereken play tuşuna basmak. Çok güzel gözüküyor. Burada görmüş olduğunuz bir adet lezzet sensörümüz var. Ve şimdi de Beko Starlight mikserimin turbo gücünden faydalanıp havayı bu yoğurdun içine eşit bir şekilde yedireceğim. Şimdi tek yapmanız gereken bu şekilde bu kıvamdaki yoğurdu buzlukta en az bir iki saat dinlendirmek. Şimdi hazırlamış olduğunuz yoğurtlu dondurmayı buzluktan çıkarın. Üstünü kazıyorum. Malzemeleri bu şekilde açtığımız boşluğa yerleştirelim. Yoğurtlu dondurmanız hazır. İşte bu kadar kolay, hafif, lezzetli. Afiyet olsun.
Beko'yla.